Abi vallahi çok güzel çıktı.
Değil mi? Valla belki güzel çek abi.
Vallahi.
Bir bakayım hele.
Ya.
Hadi ya. E, sonra git.
Kaç çocuk var?
E, e, altı var, iki gitti. Dört kalmış.
Allah rahmet eylesin.
Ya zav bundan ha. Bir tane on yedi, bir tane on bir yaşındaymış. Kız ikisi de kız.
Torbalı Ovası'nda Nisan ayında fidelerimiz ekildi ve şu anda domateslerimiz yetişti. yirmi bir bin dönümlük arazimizde şu anda domates üretilmiş durumda. Bunun yüzde sekseni salçalığa gidiyor. yüzde yirmisi de burada kurutmaya geliyor. Tabii ürünümüzün bol olduğu sezonlar var. Şu anda Temmuz ayında, Ağustos ayında domates çok fazla. Bizim ürünlü, ürünümüzü farklı olarak da işlememiz gerekiyor. Çünkü e, burada üretilen veyahut da Türkiye'de üretilen domatesin tamamını sofralıkta tüketmemiz mümkün değil. Onun için salçalık ve kurutma e, ön plana çıkıyor. Tabii kurutmanın e, bizim açımızdan en önemli özelliği şu. E, Torbalı Ovası'nda yetişiyor. E, Torbalı'nın güneşinde kurutmaya seriliyor ve yine burada görmüş olduğunuz işletmeler tarafından işlenip ihracata gidiyor. Kurutmalık olarak merkez Torbalı. Neden merkez? Şu görmüş olduğunuz güneş açısı ve nem oranı Türkiye'nin başka bir yerinde yok. Burada e, şu anda e, ovaya serilmiş olan domatesler yaklaşık beş gün ile yedi gün arasında kuruyor. on üç kilo yaş domatesden bir kilo kuru domates çıkıyor. Biberi kurutuyoruz, patlıcanı kurutuyoruz. Fakat e, Türkiye'de domates, kurutulmuş domatesin tüketimiyle ilgili olarak bir kültür yok. Fakat e, yurt dışında bu çok yaygın. Özellikle Avrupa'da çok yaygın. Bizim ülkemizde yetişen, e, burada e, ürettiğimiz kuru domatesin tamamı ihracata gidiyor. İç piyasada yok. Yani e, seksen üç milyon dolar rakamını yakaladık. Bu yılki e, hedefimiz yüz milyon dolar. E, tabii burada e, artık son yıllarda bir değişim görmeye başladık. Daha önce e, İtalyanlar pizza ve makarna da kullanıyordu. Fakat geçtiğimiz yıl Amerika Birleşik Devletleri birinci sıraya geçti. Biz de tabii merak ettik, dedik ya bu Amerikalılar bunu nerede kullanıyor acaba? Bir bakalım, bir araştıralım. E, Amerika Birleşik Devletleri artık hamburgerde bunu kullanmaya başladı ve şu anda şunu rahatlıkla söylüyorum ve çok da gurur duyarak söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yenilen hamburgerlerde bizim kurutulmuş domatesimiz var diyebiliyorum. Üreticimizin bir kısmı pamuğa döndü. Fakat domates, domates eken bu sene ürün kıymetli. Neden? Arzda sıkıntı var, talep fazla. Ee, onun için bu sene üreticinin yüzü gülüyor. Daha önce çiftçimiz e, bir buçuk liradan, e, bir buçuk T L'den bir anlaşma yapmıştı. Şu anda fakat fabrikalar iki buçuk T L'den e, alıyorlar ve gerçekten de domates e, yok denilebilecek kadar az. Fabrikada yıl boyunca tabii bunlar ilk önce soğuk havalarda e, muhafaza ediliyor. Sonra peyderpey e, işlenip e, tamamen ihracata gönderiliyor.
Bu yıl gerçekten çok bereketli bir yıl yaşanıyor. Her anlamda hava çok güzeldi, üretim şartlarında hastalık olmadı. Üretici ürettiği ürünün kalitesini maksimum seviyede tutabildi. E, verimlilik gayet iyi. E, dekar başına alınan e, ortalama on on iki ton arasında. Bu da herkesi memnun edecek bir şey. Fiyatları da e, üretimin az olmasından dolayı hem kalite hem de yüksek fiyata sattılar. Çiftçi altın bir yıl yaşıyor üretimde. Burada güneşle başlayan, güneşle biten gerçekten yorucu bir e, tempo var. Güzel ülkenin e, özel bölgesi olan Torbalı'da yetişen domatesler gerçekten e, ülke ekonomisine ciddi katkılarda bulunuyor. E, biz de bunu aracılık etmekten çok gurur duyuyoruz. Buradaki üreticimizin yirmi bir bin dönümlük arazinin bin dönümünü biz topluyoruz. E, burada yirmi beş çiftçimizle bu işi götürüyoruz. E, bizim de ana pazarımız Brezilya. Brezilya'nın da et yemekleri meşhur. E, ben de gittiğimde müşteri ziyaretlerinde et yemeklerinin yanında ve e, sandviçlerde özellikle kuru domates kullanıldığını şahit oldum.
Toplam hayır.
Ya oğlum meydan yok serdesti.
Ne?
Ne serdesti bir de. Evet bir şey bazı.
Getir burada, getir burada, getir burada.
Aman weather. Weather.